Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Oyun Katili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni sizin videolarınızı izliyorum. Ve güzel bir videolarla karşınızdayım. Bakalım nasıl bir videolar yapmışsınız. İlk videoyla başlayalım bakayım.
And I hope I'm not sounding too desperate. I need love and
Lan oğlum öyle bir gol mü var lan? Helal olsun. Böyle bir delight'la defans. Yani ben şaşırdım. Yani ben de yapamıyorsam. Ben yapamıyorum. Ben bir botum herhalde. Ben bir botum öyle mi acaba? Benim için o kadar da iyi oynamıyorum. Öyle düşünüyorum. Kendi düşüncem. Size nasıl oynuyorum ben? Bot gibi mi? Bunu söylüyor ama çok yanlış. Yani bunu hiç denemeyin. Ben bir kez denemiştim. Hesabım çalınmıştı. <laughs> Yani onu hiç denemeyin. Denemeyin bile.
Oh yes. Neden? Köpeğe vermek lazım. Atmak çok haram. Köpek de yesin. Aa, niye? Kedileri de yesin.
Ve çok güzel bir video yapmış. Helal olsun.
Hit the jackpot. Gomez. Jordi Alba. Lionel Messi.
Tamam, yeni video. Güzel bir video. Yeni videoya geçelim hadi. Messi'yi sevmiyorum ben. Hadi yeni video.
Ama aslında iyi bir insan olabilirdim. Aslında kötü bir insan da değilim. Fakat olmadı bilmiyorum.
Saçlarına yıldız düşmüş.
Helal olsun. Güzel bir gol. Yeni videoya geçelim.
Biliyorsunuz gençler, PES 20, PES de değil artık. Onun da bilgisini vereceğim birazdan. eFootball 22. Gençler, size verebileceğim en büyük bilgi, artık PES diye bir şey yok. Konami oyunun ismini tamamen eFootball yaptı. Unreal Engine olacak gençler. Artık oyun tamamen, bakın altta logosu gözüküyor. eFootball logosu uzun ve kısa hali. Artık PES diye bir şey yok.
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can.
Show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.
Helal olsun, helal olsun, helal olsun kardeşim. Eline sağlık. Çok güzel bir video olmuş. Yani doğru söylüyorsun. Biz e-futbol istemiyoruz. PES istiyoruz. Şu, biliyorsunuz 2022'de e-futbol 22 olacak. PES 2002 olmayacak. Yani PES'in adısı tamamen silindi. Ama biz e-futbol istemiyoruz. PES istiyoruz. Yeni videoya geçelim. Eline sağlık yine de. Helal olsun kardeş. Yeni video.
Kardeşimizin de 5122 şu anda kanal rekorunu kırmış oluyor.
Kardeş, takım gücüne baktığında benim takım gücüm daha güçlü. Benimki 5200, 10 mu 12 mi öyle bir şey. Yani ben seni öyle böyle geçmişim. Yani dünyanın en iyisi benim. Hadi eyvallah, görüşürüz kardeş. Yeni videoya geçelim. Bu videonun sahibi benim. Ama bir tane şerefsiz bir tane adam gitmiş benim videomu çalmış. Daha fazla izlenme almış. Ve videoyu ben yaptım falan filan. Nasıl kurtardım falan demiş. Şerefsizin neyse bir tane çocuk beni takip ediyor, biliyor eskiden. Helal olsun, teşekkür ederim senden. Dedi ki abi senin videonu çalmış. Ben ilk önce inanmadım, gittim baktım, harbiden benim videoymuş. Allah belanı versin. Gidin bu adamın ismini yazın. Spam atın. Evet, spam atın. Adam hesabı banlansın. Bir şey yapın, hesabı banlansın. Yapmak isteyen yapsın, yapmak istemeyen yapmasın. İnşallah hesabı kapanır da bir daha video çalmak neymiş öğrenir. Yeni videoya geçelim. Güzel bir video. Yani kalmam bence ya. Ben seni zaten kabul etmem. Ben denedim kendim. Kendim denedim. Kim çıktı sence? Kardeşim bana Beşiktaş çıktı. <laughs> Beşiktaş. Yani Beşiktaş'ta kalırım yani. Gider oynarım birkaç ay, yıl. Fark etmiyor. Yeni videoya geçelim. Güzelmiş lan. <laughs>
Ben henüz geçmişim ve önünü göremiyorum. Duvarlarına yazılmış kimin kimi sevdi. Lambalar patlatılmış bir suç mahalli gibi. Şehrime bir gelmeye gör. Her virane saray olur. Beni tekrar sevmeye gör. Mahpushane cennet olur. Şehrime bir gelmeye gör.
Güzel bir video. Yani benim derecem daha yüksek ama helal olsun, güzel bir video. En iyi videoya geçelim.
Fără supărare, dar cum se cheamă jocul?
Lan hangi dil konuşuyor lan bu? Ben anlamadım ki. Anlayanlar yoruma yazsın. Hangi dil bilmiyorum, hiçbir şey anlamadım lan. Abur falan bir şeyler dedi ama anlamadım. Yeni videoya geçelim. O ona atmış da. Bu da bana atmış. Lan! Öyle bir şey yok kardeş. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. O yalan yalan, öyle bir şey yok. Yalan, inanmayın. Öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok. Oğlum lan başlayacağım böyle bir şey ya. Öyle bir şey yok. Lan öyle bir şey yok. Niye ya aynı video çıkıyor ya? Tövbe tövbe. Yeni videoya geçelim ya. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım sen. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Yeni videoya geçelim ya. Bu ev senin olacak ama. Tamam, kabul. Hanımefendi demem lazım çünkü bu videoyu atan kızdı. Kabulüm ben. Sonuna kadar kabulüm.
的纠葛，在你们眼里我可能疯了，但是你就像是案子固定的鬼，移动的傀儡，闭上放肆的嘴，贪婪的嘴脸，盲目的跟随这个社会的陈规，没有想法的你们全部都。
Kardeş yani bende de var o kart. Yani göstermeye gerek yok. Ben biliyorum yani. Bir şey olmaz yani. Yeni videoya geçelim yani. Sıkıntı yok.
Ölüme yakın uykulardayım.
Gel, gel, gel.
Lan çok doğru lan. Ben şeyi beklerken Ronaldinho'yu Armuta Junior veriyor ya. Çok doğru. Helal olsun, güzel bir video yapmışsın. Yeni videoya geçelim.
Oh my god.
Şunu demek istiyorum, bu arkadaşlar fazla gaza gelmiş. Demek istediğim şu. He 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 inandım, he he inandım. Ben bunu demek istiyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum. Yeni videoya geçelim.
You want me then? But easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me, no. Anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah, ra-da-da-da, 'cause I'm begging.
Ulan ben de aynı şey yapıyorum. Sıkılıyorum, gidiyorum birisiyle oynuyorum ya da gidiyorum oyunda geziyorum ya da gidiyorum şey yapıyorum. Kornerden gol atmaya çalışıyorum öylesine. Yani bir günde bitiriyorum her şeyi ya. Çok fazla etkinlik gelmiyor ki. Çok az etkinlik geliyor. Yeni videoya geçelim ya.
Hello baby.
Bu videoyu koydum çünkü çok fazla kişi istemiş. Yani bu videoyu koyup birkaç kişi istemişti. Bunu koydum. Yeni video yok. Son video var. O da sizin için önemli. Biliyorsunuz o konuyu. Geçelim. Bu videoları izlemek istiyorsanız, yani herkes görsün istiyorsanız ilk önce bak giriyorsun bir tane video. Oyun katili yazıyorsun. Alt çizgi dur alt çizgi katil yazıyorsun ve artık bu video YouTube'a atarım, izlerim ve yorum atarım nasıl olduğunu. Hangi bir video beğendiğiniz, sizin videon ya da insanların videosu, kimin istediğiniz video varsa, hangi beğendiğiniz bir video varsa onu yaparım. Video bu kadardı. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Man.
Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.